Evet, Control Union Voit takımından Baki Bey ile beraberiz. Çok önemli bir mücadele. Adeta gruptan çıkmak için e, altın değerinde bir üç puan var. Bugün de kaybederseniz gerçekten zora girecek. Aynı şekilde rakip için de öyle. Hayati bir önem taşıyor. Nasıl hazırlandı Control Union Voit bu maça? Nasıl bir karşılaşma izleyeceğiz?
Valla çok doğru söylediniz gerçekten. Zor bir maç bizim için de. Ee, iyi hazırlandık. Bu maçı almak istiyoruz. Ama centilmence bir maç olsun. Ee, herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Biz de sizlere başarılar diliyoruz. Evet. Serkan. Serkan yanımızda EDAK'tan. Aynı şekilde sizin için de çok önemli bir mücadele. Artık patlama yapması gerekiyor. Herkes tarafından da söylenen bir şey bu. EDAK nasıl hazırlandı maça? Nasıl bir EDAK izleyeceğiz?
Aynı şekilde EDAK iyi hazırlandı ama şu iki haftadır şanssızlıklarımızı kıramadık. Onun için bugün bizim için de çok önemli bir maç. Grubun yani bizim açımızdan en zor maçı. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Arkadaşlara da başarılar dileriz. Turnuvadaki takımlara da başarılar dileriz.
Teşekkürler. Biz de sizlere başarılar diliyoruz.
Jogo her iki takıma da başarılar diler. Hayalindeki forma yalnızca bir tık uzağında. jogo nokta com nokta tr.
Hayalindeki forma yalnızca bir tık uzağında. Jogo nokta com nokta tr. Hayalindeki forma yalnızca bir tık uzağında. Jogo nokta com nokta tr.